Alman ordularının Sırbistan'ı işgal etmesi üzerine Sırp Kralı II. Peter ülkeden kaçtı ve İngilizlere sığındı. Bir süre ilginç bir yerde Kudüs'te kaldı ve orada bir sürgünde hükümet oluşturdu. Kral ve hükümeti savaşın sonuna dek söz konusu İngiliz desteği ile dışarıdan mücadeleye devam edecekti. Kralın Yugoslav topraklarındaki temsilcisi ise eski Yugoslav ordusunda albay rütbesine kadar yükselmiş olan Draža Mihailović adlı bir subaydı. Alman işgali başladığında Bosna'da bulunan Mihailović, birliğinde arta kalan adamlarla birlikte doğuya yönelerek Batı Orta Sırbistan'daki dağlık Ravna Gora bölgesine yerleşti. Mayıs 1941'de burada kralın otoritesine bağlı olan aktif bir gerilla grubu kurduğunu ve Alman işgaline karşı silahlı direniş başlattığını ilan etti. Gruba Sırp milliyetçiliğinin tarihsel figürlerinden hareketle Çetnikler adı verilmişti. Çetnikler Alman işgaline karşı direnme iddiasındaydılar ama asıl amaçları daha farklıydı. Mihailović, sürgündeki hükümetin de tavsiyesine uygun olarak Almanlarla ciddi bir çatışmaya girmemeye özen gösteriyordu. 1941 yazının sonlarında Çetnik stratejisi belirginlik kazanmaya başladı. Almanlarla gerçek anlamda bir savaşa girilmeyecek, örgüt güçlendirilmek ve arkasındaki halk desteğini artırmak için çaba harcanacaktı. Sürgündeki hükümet ve Mihailović, savaşın eninde sonunda müttefikler tarafından kazanılacağını ve Almanların ülkeyi terk edeceklerini hesaplıyorlardı. Dolayısıyla Almanların yenilgisi kesinleşene kadar onlara karşı açık bir isyan başlatılmayacak, müttefiklerin zaferi beklenecekti. Ancak Çetnikler bu bekleme döneminde boş durmayacaklar, evin içini düzenleyeceklerdi. İşgalciler nasıl olsa gidecekti ve onların ardından yeni bir Yugoslavya kurulacaktı. Bu yeni Yugoslavya'nın eskisinden de daha keskin bir Sırboslavya, tam bir büyük Sırbistan olmasını hedefliyorlardı.
Alman işgali sırasındaki bekleme dönemi asıl olarak bu hedefin altyapısının hazırlanması için kullanılacaktı. Bunun için öncelikle Yugoslavya içinde Büyük Sırbistan düşüne engel oluşturan yerel unsurların alt edilmesi gerekiyordu. Bu unsurlardan biri Komünist Parti tarafından örgütlenen partizanlardı. Partizanlar, Çetniklerle aynı sırada doğan bir gerilla örgütüydü.
Шла дивизия вперед, чтобы с боем взять Приморье, белой армии оплот, чтобы с боем взять Приморье, белой армии оплот. Нагибались знамена, Кумачев последний раз, шли лихие эскадроны при Амусе партизан. Шли лихие эскадроны при Амусе партизан.
Yugoslavya Komünist Partisi, savaş öncesi dönemde yasaklanmış bir yeraltı hareketiydi. 1940 yılında partinin Yugoslavya içinde 6000 üyesi vardı. Liderleri olan Josip Broz Tito, ateşli bir Stalinistti ve savaş öncesi dönemde de uzun süre Moskova'da kalarak Komintern'de boy göstermişti. Alman işgalinin ardından ise bir gerilla hareketi kurmaya karar verdi. Çekirdeği Haziran 1941'de oluşturulan bu örgüt, Alman işgaline karşı Çetniklerden farklı olarak gerçek bir direniş yürütmeyi hedefliyordu. Bu noktaya kadar Çetniklerle belli ölçülerde anlaşabilirlerdi. Ama sorun, partizanların savaş sonrası Yugoslavya için yaptıkları planda ortaya çıkıyordu. Partizanlar, işgalin bitmesinin ardından doğal olarak sosyalist bir Yugoslavya kurmak hedefindeydiler. Bu nedenle fanatik birer Sırp milliyetçisi ve ateşli birer antikomünist olan Çetnikler, partizanları büyük bir tehlike olarak gördüler. Bu yüzden Yugoslav topraklarındaki çok boyutlu savaş, özellikle son safhasında bir Çetnik partizan savaşına dönüştü. Ancak Çetniklerin Büyük Sırbistan için engel olarak gördükleri unsurlar partizanlarla sınırlı değildi. Çünkü Büyük Sırbistan'ın yalnızca ideolojik yönden değil, etnik yönden de düzenlenmesi gerekiyordu. Etnik düzenlemenin ne anlama geldiği, Çetnik ideologlar tarafından Haziran 1941'de hazırlanan ve Homojen Sırbistan başlığını taşıyan bir bildirgede ortaya konmuştu. Bildirgeyi hazırlayanlar, Çetnik hareketinin kuramcılığını yapan iki Sırp entelektüeldi: Dragiša Vasić ve Stevan Moljević.
Peki bu iki Çetnik ideoloğu savaşın ardından nasıl bir Sırbistan kurmayı öngörüyorlardı? Cevap basitti. Sırbistan, Bosna'nın tamamını, Dalmaçya'yı, Karadağ'ı, Hırvatistan ve Slavonya'nın bazı bölümlerini, hatta Kuzey Arnavutluğu topraklarına katacak ve böylece Büyük Sırbistan haline dönüşecekti. Bildirgede şöyle deniyordu: Bütün Sırpların temel görevi, içinde Sırp nüfusunun yaşadığı tüm toprakları birleştirmek ve bir homojen Sırbistan kurmaktır. Peki bu homojen lafı ne anlama geliyordu? Stevan Moljević, Şubat 1942'de Vasić'e yazdığı bir mektupta bu konuya açıklama getirirken az önce saydığımız toprakların ele geçirilmesini tekrar vurguluyor ve şöyle diyordu. Bunun ardından söz konusu toprakların tüm Sırp olmayan unsurlardan temizlenmesi gerekmektedir. Yabancılar ait oldukları yerlere gönderilmelidirler. Hırvatlar Hırvatistan'a, Müslümanlar ise Türkiye ya da Arnavutluğa. Kısacası Moljević, Çetniklerin savaş boyunca, hatta daha sonra 1990'larda uygulayacakları stratejiyi formüle etmişti. Sırp nüfusun bulunduğu tüm toprakların etnik yönden homojenleştirilmesi, yani etnik temizlik. Moljević, 1943 yılında örgüt içindeki etkisini daha da artırarak Çetnik hareketinin politik lideri haline geldi. Formüle ettiği etnik temizlik programı ise zaten hareketin askeri lideri olan Draža Mihailović tarafından benimseniyordu. Mihailović, nerede bir Sırp mezarı varsa orası bir Sırp toprağıdır, diyordu. Bu mantık Sırp topraklarını Yugoslavya'nın neredeyse tümünü kapsayacak kadar büyütmeyi öngörüyordu. Mihailović'in yerel Çetnik komutanları Đorđije Lašić ve Pavle Đurišić'e yolladığı yazılı bir emirde şu satırlar yer alıyordu. Mücadelemizin amaçları: 1. Majesteleri 2. Peter'in irşadı ile tüm ulusumuzun özgürlüğe kavuşturulması. 2. Büyük Yugoslavya'nın kurulması ve bu Yugoslavya'nın içinde bugünkü Sırbistan'la birlikte Makedonya dahil, Karadağ, Bosna Hersek, Sıriyem, Banat ve Baçka'yı da kapsayan ve etnik yönden temizlenmiş bir Büyük Sırbistan oluşturulması. 3. Yugoslavya'nın içinde Alman ve İtalyanların elindeki Sloven topraklarının ve ayrıca Bulgaristan'ın içindeki Sırp topraklarıyla Kuzey Arnavutluğun dahil edilmesi. 4. Devlet sınırlarının tüm ulusal azınlıklardan ve gayrimilli elementlerden temizlenmesi. 5. Sancak'taki Müslüman nüfusun ve Bosna Hersek'teki Müslüman ve Hırvatların temizlenerek Sırbistan'la Karadağ ve Sırbistan'la Slovenya arasında mutlak sınırların oluşturulmasıdır.
Görüldüğü gibi Mihailović emirlerinde ısrarlı bir biçimde etnik temizlik kavramı üzerinde duruyor ve özellikle de Müslüman nüfusu hedef gösteriyordu. Bu nedenledir ki San Francisco Devlet Üniversitesi'nde ekonomi profesörü olan Yugoslav asıllı Jozo Tomašević, Çetnik hareketi hakkında yapılmış en iyi çalışma olarak kabul edilen The Chetniks, War and Revolution in Yugoslavia 1941 to 1945, Çetnikler, Yugoslavya'da Savaş ve Devrim 1941-1945 adlı kitabında Çetnik ideolojisinin en önemli dayanaklarından birinin anti-Müslümanizm olduğunu yazar. Çetniklerin ideolojisi buydu. Ellerinde silah vardı ve ülke karmaşa içindeydi. Sonuç tahmin edilebileceği gibi tam bir katliam oldu.